Kardeşim benim, çok hızlı bir giriş yapıyorum. Yeni bir günden ve yeni bir videodan hepinize selamlar olsun. Nasılsınız? İyisiniz? Umarım keyifler yerindedir. Bugün random hesap açmaya geldik kardeşlerim. Yani biliyorum bu random hesap videolarını çok seviyorsunuz. Yani gerçekten bu videolar nedense komik oluyor abi. Nedense eğlenceli oluyor. Keşke bütün P U B G Mobile videolarım ya da diğer YouTube videolarım da böyle enerjik, böyle güzel, duygulu olsa. Niye değil acaba?
Ne bileyim abi.
Her neyse canlar, videoyu geçmeden önce şöyle bir videoya like atıp abone olursanız çok sevinirim. Yani abone olmuşsunuzdur zaten de hani like'lar gerçekten çok önemli. Şu like oranlarımızı birazcık daha yükseltirsek kanalımızın algoritmasını toparlamış oluruz. Bu da beni gerçekten mutlu eder. Daha sık videolar için benim de birazcık hevese, <laughs> neşeye ihtiyacım var kardeşlerim benim. Neyse canlar, acitasyonu da yaptığımıza göre şuraya dolu game'imizi yazıyoruz kardeşim. Hızlı bir şekilde sitemize giriyoruz. Şimdi canlar bakiye kısmına bakıyoruz. beş yüz T L'lik çok tatlı bir bakiyemiz var. Biz bu bakiyeyle ne yapacağız? Şöyle sağ üste doğru baktığımız zaman şu bölgede bir çark görüyoruz değil mi canlarım benim? Şu çarka bir tıklayalım bakalım. İçerisinden Quente Prime kasa, Mumya kasa, Lamborghini kasa, Kuzgun kasa ve iki tane de fakir dostuyla Bape Random var. Valla elli liraya çok daha güzel sandıklar çıkarabiliriz. Ha zararımız ne olur? yirmi liralık bir zararımız olur fakir, fakir dostu falan çıkarsa. Yani o da çok büyük bir kayıp olmaz diye düşünüyorum. O yüzden bu çark sistemini denemek istiyorum. Şöyle huzurlarınızda bir tane çevireyim. Şöyle şak diye basayım. Evet, çok tatlı bir şekilde dönüyor. Lo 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 lo. Lan oğlum. Çok inceydi be. Fakir dostu geldi. Problem değil. Şöyle fakir dostumuz şurada şöyle bir görüntüle diyelim bakalım nasıl bir hesap geldi. Bu nasıl bir sistem lan? Dur, beynim durdu. <laughs> Anasını satayım, beynim durdu. Neyse ben bu ürünlere bakarım. Şöyle hızlıdan biz şarkımızı çevirmeye devam edelim. Bu ürünlere ben bakarım. Evet, ikinciyi çeviriyoruz. Bakalım ne gelecek. Hadi bakayım kardeşim benim. <laughs> Evet, Quente Prime kasa. Kardeşim Quente çeviriyorsa kendi kasasını çıkartır. Bu kadar basit.
Siktir lan.
Buraya tekrardan geldi. Şöyle bir çark daha çevirelim. Bakalım ne gelecek. Hadi güzel kardeşim. Bir tane daha Quente Prime. <laughs> Bir tane daha Quente Prime. Şu an var ya yüz lira karım var. <laughs> Ananı avradını. Bir tur daha çevirdim kardeşim benim. Bu sefer de iyi kanlı kuzgun çıkarttık. Bu kanlı kuzgun ne kadardı acaba ya? Neyse mühim değil, güzel. Kanlı kuzgundan sonra bakalım ne gelecek. Bir kanlı kuzgun daha. Bir kanlı kuzgun daha. Bir tur daha döndürdüm. Kardeşim şöyle bir Lamborghini gelsen ne güzel olur. Lan oğlum Lamborghini versene, kanlı kuzgun ne ya, yeter. Bakayım bu sefer ne gelecek? Lan oğlum Quente geliyordu, ne güzel gösterdin. Yine fakir dostu geldi ya. Ya kardeşim fakiriz tamam da yani bu kadar da değil ya. Vallahi son yüz elli liram kalmış gençler. Şöyle bir tur daha çeviriyorum.
İnşallah sonunda vurgun yaparız. Güzel bir şey çıkar derken Baperondom. Tamam, Baperondom ya fakir dostu gibidir ama yani adı farklı. Bizim için önemli olan o. Şöyle bakıyoruz. Son yüz liramla da şöyle siteye girip açıkçası mumya random hesaptan almak istiyorum. Şunu da sipariş verdiğim. Aynen. Babacım bir sürü siparişimiz var. Bu hesaplar arasından ben en güzellerini ve en komiklerini seçeceğim. <laughs> Bakalım hayırlısı neler çıkacak kardeşlerim. Hemencik hesaplara geçelim. Valla çarktan gelen Quente Prime'a giriş yapıyorum. Bakalım emülatörle giriş aynen. Aga bir şey diyeyim mi? Birde bir yapmam gerçekten mükemmel bir şey. Şimdi şöyle bir tık detaylarına girmek istiyorum. İyi hesapla oynanmamış. Ya büyük ihtimalle bu hesap kullanılmayan bir hesap. R P'si falan bir süper baba. Şu envantere <laughs> girdiğim zaman kardeşim. Envanteri baya baya bir dolu. Bir dakika, şu turuncu kıyafet nasılmış? Yani kadınlara güzel bir şekilde uyabilir. Şu kıyafete bayılıyorum. Şu kıyafet bayağı iyi. Kaskları falan var, şapkası var. Kırmızılar bayağı bayağı çok bu arada. Harbi çok iyi ha. Aslan maslan gençler bir şeyler var ha. Dur, S iki maske var mı? Ya ben de niye <laughs> her zaman S iki maskeyi takıyorum kardeşim ya. Güzel çantaları falan da tatlı. Kardeşim benim ilk etapta almış olduğumuz hesap bence mükemmel. Valla bir de bir Tonga'yı gözünden vurduk. Şöyle hızlısından diğer hesaplara da geçiş yapalım. Bakalım neler neler çıkartmışız. Şöyle ikinci hesabımıza da giriyoruz kardeşim. Baperandom ya da fakir dostu olması lazım. İkisinden biri. <laughs> Oğlum iki de iki nasıl yapabilir bir insan ya? İyi, şöyle bir, iki, üç, dört, beş tane kırmızısı var şarın ve full artı full hesap dolu. Hesap nerede çıktı? Kıyafet dolu. Maskeler güzel, gözlükler, başlıklar. Abi vallahi mükemmel bir hesap. Şöyle atölyeye bakalım. Atölyede bir şeyler var mı? Dur, karaktere girdik. Laboratuvarda bir şey çıkmadı ama şöyle bir K D'sine bakalım. Vallahi bu hesapla da oynanmamış. R P C bir gayet gayet güzel. Tertemiz. Acaba bu hesapları ne yapsam ben? Bir dakika bağlantısına bakayım. Bunun bağlantısı temizse abi, uy, Twitter'la bir de. Twitter'la ben bu hesapla acaba çekiliş mi yapsam? Acaba diyorum ki ben bu hesabı çekilişle versem mi? Hani kardeşlerim benim bir yorumlara yazın bakalım bu hesabı isteyenler olur mu? Buradaki hiçbir silahları yükseltmeli değil ama yani kötü de değil. İdare eder düzeyde silahlar. Kıyafetlere bakıyorum, hani boş da değil, şöyle kırmızı gacı kıyafeti var. Ne bileyim böyle güzel şeyler var ya. Eğer isteyenler varsa bir yorumlara belirtsin bakalım, yani bu durumu bir göz önünde bulunduralım. Bakalım belki size çıkar, size veririz, bir şeyler yaparız, belli olmaz. Şöyle hemencecik üçüncü hesabımıza girelim kardeşlerim. Şöyle son hesabımızın şifresini de girdik. En son yüz liraya almış olduğum kasanın hesabına giriyorum. Oğlum ben mumya mı gördüm? <laughs> Abi şaka yapıyorsun. Bir dakika dur, envantere bakıyorum. Oğlum bu hesap ne? Kardeşim <laughs> bu hesap ne? Bu hesap ne? Ha, başlıklarda bir şey yok ama dikenli kask yoksa yok kardeşim benim. Dikenli kask yok. Bu, bu hesap çöp. Bu hesap çöp. Ben bu hesaba oyun oyun <laughs> oynamam diyeceğim de. Lan oğlum mumya var. Düş yargıcı sırt çantası var. Lan oğlum bu hesapta yok yok. Bir dakika, atölyelerinde abi M dört buzu var. Şu atölyeden bir laboratuvara giriyorum. Kardeşim benim kalpten gitmek istemiyorum. Gezgin Tren A K M üç. A V M bir. Ulan A U G bir. Ya Uzi bir. Kardeşim hepsi bir mi? Yapma gözünü seveyim. Göksel Uzi üç. Kar doksan sekiz bir. Ya Scar da bir. A V M de bir. Lan oğlum bunların hepsi bir ya. Maskara da bir. Buz Diyarı dört. Boyası var ama işte bak materyali yok. Materyal falan olsa. Abi yine çok iyi lan. Bir şey diyeyim mi? Harbi yine çok iyi <laughs> gençler. Oğlum yüz liraya çıkan hesaba bakar mısın? Bir dakika, sandıkları mandıkları var mı acaba? Dur şunu bir birleştireyim. Sandık mandık açalım yani, en kötü belki içinden bir şeyler çıkar. Oğlum yalandan buz diyarı muz diyarı geliyormuş var ya, ben ekranı ekranı kırarım ha. Benim kendi hesabıma çıkmadı buz diyarı, böyle boş hesaba, randomdan çıkarttığım hesaba eğer şu an buz diyarı çıkartırsam. Heh, Allah'tan çıkmadın kardeşim benim ya, çok fena bozuşurduk valla. Mükemmel bir hesaba nokta atış yaptık diyebilirim. Valla ben bu hesapla bir tur klasik girsem falan ne olur ya? Valla canlar bir şey söyleyeyim mi? Ben uzun zamandır böyle bir hesap çıkartmamıştım. Gerçekten <laughs> hayran kaldım. Şöyle hatta ben bu hesapla oyun oynamam gerekiyor. Ben acilen telefonu bilgisayara bağlıyorum. Telefondan giriş yapacağım. Soğutucu da burada. Şöyle her şeyi hazırlayayım kardeşlerim. Bir güzel bir gameplay atalım bu hesapla.
A few moments later.
Şöyle hızlıca arenaya girdim. Vallahi zar zor on beş dakika uğraştım hassasiyetle kontrolü yerleştirebilmek için. Kardeşlerim benim inşallah değer yani. Gel kardeşim benim.
The blue team has scored for the first time!
Aa nasıl ölmedi bu? Gel oğlum, mumya var, mumyadan.
Target down!
Senin mumyadan korkun yok mu?
Dead! Reloading!
Hayır hayır hayır. Of of. Abi mumya oynatıyor ya. Ah. Ağzımın orta yerine yapıştırdı. İyi, bunun da grozası varmış.
Dead!
Temiz. Abi Groza dehşet bir silah ya. Vallahi billahi. Hele bir de benim elimde Groza olunca
Target down!
vallahi affetmiyorum ya.
Cover me!
Fired! Nice shot!
Oğlum bu adam niye böyle seksek?
Reloading! Killing spree for the red team! Killing spree for the blue team!
Gel. Vallahi bir şey diyeyim mi? Mumya oynatıyor ha. Mumya oynatıyor ha. Ben size bir şey söyleyeyim mi?
Clear!
Ih, yetişemedim. Ama harbi diyorum kardeşim benim, mumya oynatıyor. Bundan sonra bir turda hızlı maç girelim gençler. Vallahi eğer çok isterseniz bu hesapla bir gameplay çekmek isterim açıkçası. Hani derseniz ki abi kanalda böyle bir böyle bir hesapla videomuz da olsun derseniz sizler için güzel bir gameplay de çekmek isterim.
Nice shot!
Challenge falan düşünceleriniz varsa challenge da yapabiliriz yani. Base baskını yapayım dedim ama adam yok. Gayet iyi, gayet iyi. Şöyle yirmi altı kişilik bir moda gireyim dedim canlar. Çünkü sadece T D M'le olacak işler değil. Şöyle hızlı bir şekilde çatıya atlayıp güzel bir silah bulup yargı modunda açmak istiyorum ve paraşütü baya baya iyi. Yani kara delik paraşütü var hesapta. Baya güzel. Aynen yanımıza geldi. Çok güzel. Silah yok. İntihar hemen. Çünkü o silah bulup bize doğru oynayabilir. Bomba var. Bombayı gördüm. O bombadan benim gözüm kaçmaz. Şimdi şu bombayı alayım. Bak şimdi bak bak seyret seyret. Nice hocam. Ne? Sen benim kilimi mi çaldın? Ben şimdi senin o kafana indirmez miyim kardeşim benim? Tek mermiyle indirdiğim adamı benden çaldı ha. Ve tatlı bir silah var mı? S on iki K. Geliyorum. Gel Caney. Of of. Çok çok temiz indirdim lan ikisini de. Nice hocam. İki saniye. Affetmem. Adamı affetmem kardeşim benim. Bir dakika şöyle bir dört x'te bakalım. Şuralardan da sesler var çünkü. Temizinden bak bu oyun win. Ben size söyleyeyim. Elektrik direği yaparlar bu modda. Yani kilimi çalmasaydın iyiydi kardeşim ama. Seninle bozuştum. Hala revolver'la mı sıkıyorsun lan? Dur dur. Buna kendi dilinden konuşalım o zaman. Nice. Aynen. Ya, buraya girmiştin kardeşim sen.
Ha dur dur dur. Burada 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 burada. Tamam tamam. Son anda çaktım köfteye ya. Vallahi billahi. <laughs> Hani çatıya çıkamayacağını bildiğimden en fazla oraya çıkabilir. Vallahi canolar şu anda son iki kişi var. Onlar da karşıda. Drop'u almış olma ihtimalleri çok yüksek. Zaten beni çağırıyor. İkisi de team bence. Yani ben öyle düşünüyorum açıkçası. Vallahi o arkadaş binada K N T'si de var. ikiye biriz ya. Ben size söyleyeyim. Aha gördüm. Orada orada gördüm. Biliyordum. Orada olduğunu biliyordum. Aa birebir kalmışız. Haydi. Ee bu K N T'yi vurduğu anda ben biterim ki. <laughs> Cırt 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 cırtladık. Eyvah. Ben öldüm ki. Ah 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 ah. <laughs> Çok az olmuştu, çok az. Şöyle bir saniye daha olsaydı, canımı azaltmasaydı M dörtle ben onu öldürürdüm. Neyse canlar, elimize kolumuza sağlık. altı kill'le bu kadar oldu yani. Hızlı maça daha tam anlamıyla adapte olamamıştık. Ama eğer isterseniz yarına bu hesapla mükemmel bir gameplay getirebilirim kardeşlerim. Yani Mumya insanı gerçekten oynatıyor ya. Mumya'yı ben gerçekten çok seviyorum. Vallahi canolar, video hoşunuza gittiyse like atıp abone olmayı kesinlikle unutmayın. Görüşlerinizi, düşüncelerinizi de yorumlara belirtirseniz gerçekten çok mutlu olurum. Vallahi benlik bugünlük bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bay bay.